Merhaba arkadaşlar, bugün yeni videoyla karşınızdayız. Bugün şarkı yapacağız. Evet, kanalıma yeni şarkı intro da yaparım yakında. Tabi umarım introm e, Mennemolem'in en kötü introlar serisine gi- girmez yani. Evet, şarkıma başlıyorum. Mau Mister Baby Mau Maka Mau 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 Maka Mau Maka Mau Mister Baby Mau Mister Baby Mau Maka Mau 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 Maka Mau Maka Mau Mister Baby Mau Mister Baby. Evet, kısa yaptım. Tabi siz videoyu geri sarıp da yapabilirsiniz. Hmm, Bu şarkıyı böyle boş zamanım oldukça söylüyorum. Çok seviyorum şarkıyı. Evet, videoyu beğenip e, like atmayı unutmayın. Ve kanalıma da abone olup o zil işaretine de dokunup e, hem onu açın hem de tümüne getirin. Evet. Bugünlük bu kadar. Bay bay.